Merhaba, toplumun dayattığı yanlış ölçütleri sorgulamaktan çekinmeyen cesur dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erkeklerin üzerinde yüklenen en ağır, en sessiz baskılardan birini, bir performans metriğine dönüştürülen bir anı konuşacağız. Bu yalanı bilimle ve bilgelikle yıkmak için yanımda Saniye Anne var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Aslı. Bir şelalenin gücünü sadece çıkardığı sese, bir yemeğin lezzetini ise sadece tabağın büyüklüğüne bakarak ölçemezsin.
İşte tam da o yanlış ölçümleri konuşmak istiyorum Saniye Anne. Bir erkeğin orgazmının gücü, şiddeti veya boşalma sırasındaki menisinin miktarı, bunlar onun erkekliği veya cinsel yeterliliği hakkında bir gösterge midir? Bu algı neden bu kadar yaygın ve neden bu kadar yanlış?
Bu modern çağın en zararlı yanılgılarından biridir. Çünkü bu iki ölçüt de beceriyle değil, fizyoloji ve psikolojiyle ilgilidir. Meni miktarından başlayalım. Bu, bir erkeğin ne kadar güçlü veya iyi bir aşık olduğunu değil, o gün ne kadar su içtiğini, ne sıklıkta boşaldığını, yaşını ve çinko seviyesini gösterir. Tamamen fizyolojik ve değişkendir. Bir gün az, bir gün çok olması arabanın benzin deposunun doluluğu gibidir. Arabanın motor gücü hakkında hiçbir bilgi vermez.
Yani bu sadece bir depo doluluğu. Peki ya orgazmın gücü, o hissedilen şiddet? Bu da mı bir yanılsama?
O daha da karmaşık bir yanılsama. Orgazmın fiziksel kasılmalarının şiddeti büyük ölçüde o anki yorgunluk seviyesi, kas tonusu ve sinir sisteminin uyarılma düzeyiyle ilgilidir. Ancak asıl yoğunluk beynin ve kalbin yaşadığı bir deneyimdir. Stresli, performans kaygısı yaşayan bir erkeğin beyni kortizol salgılar. Bu zevki baskılar ve orgazmı mekanik bir boşalmaya indirger. Oysa partneriyle derin bir bağ kuran, kendini güvende hisseden bir erkeğin beyni oksitosin yani bağlanma hormonu salgılar. Bu, orgazmı sadece bir fiziksel kasılma olmaktan çıkarıp tüm bedene ve ruha yayılan bütüncül bir deneyime dönüştürür. Gerçek güç kasılmanın şiddetinde değil, o bağın derinliğindedir.
Yani asıl hedefimiz miktarı veya şiddeti artırmak değil, sistemin genel sağlığını ve o duygusal bağı güçlendirmek olmalı. Peki Saniye Anne, bu sağlıklı zemini hazırlamak için beslenme bize ne gibi destekler sunabilir?
Elbette. Ölçütleri bırakıp sağlığa odaklanmalıyız. Meni sağlığı ve kalitesi aynı zamanda testosteron üretimi için çinko minerali hayati önemdedir. Bir avuç kabak çekirdeği bu konuda en büyük dostumuzdur.
İkinci olarak yeterli su tüketimi, yani hidrasyon, meninin hacmini doğrudan etkileyen en basit faktördür. Üçüncü olaraksa o performans kaygısını azaltmak için sinir sistemini yatıştıran magnezyum. Badem ve bitter çikolata stres hormonlarını dengelemeye yardımcı olur. Amaç daha bir güçlü bir orgazm değil, daha huzurlu ve bağlantılı bir zevk deneyimi yaratmaktır.
Bu inanılmaz özgürleştirici. Yani erkeklik bir cetvelle veya bir desibel ölçerle ölçülemez. Gerçek yeterlilik partnerle kurulan bağın kalitesinde ve kendi bedenine, sağlığına gösterdiği özende saklı. Saniye Anne, bu ağır yükü omuzlarımızdan aldığınız için çok teşekkür ederim.
Gerçek erkeklik bir ölçüm değil, bir varoluş biçimidir.
Evet sevgili dostlar, umarım bu sohbet bu anlamsız baskıyı hisseden herkese bir nefes aldırmıştır. Bu tabuları birlikte yıkalım. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu farkındalık yolculuğuna destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.